Bugün iki büyük teorisyen tüm Skibidi Toilet bilgilerini birleştirdi. Bir işbirliği yaptılar ve Skibidi Toilet 73. bölüm Part 2 ile alakalı teorilerini sundular. Bugün Elit Kameraman'la birlikte 73. bölüm Part 2 ile alakalı tüm teorilerimizi size sunacağız. Teorileri sunmadan önce bu özel ve büyük video özel aşağıdan abone olmanızı ve 15.000'den fazla beğeni atmanızı istiyorum. Bakalım gerçekten de 15.000 beğeni gelebilecek mi? O zaman çok bekletmeden Elit Kameraman'la birlikte teorilerimize geçelim. Öncelikle teorileri ben sıraladım ve elit kameramana tek tek sordum. Yani şu nasıl olacak, şunda ne düşünüyorsun, şunu nasıl yapalım falan filan tüm teorileri sundum. Hani soru olarak sundum ve o da tüm teorilerini benimle paylaştı. Bu videoda hem ben kendi teorilerimi söyleyeceğim hem de elit kameraman kendi teorilerini söyleyecek. Siz de hangisi mantıklı yorumlarda paylaşın, yorumlara yazın. Şimdi çok bekletmeden tüm teorilerimize bir geçelim. Öncelikle elit kameramana sordum. İlk teori şu. Skibidi Toilet'in ilerleyişi hakkında ne düşünüyorsun ve sence final yakın mı, uzak mı? Yani sona yakın mıyız, uzak mıyız?
Hello, yuukrp fans. I don't think we are anywhere near the end of the series. The first big arc has been concluded, but with the Astro Toilets coming into the battle, we have no idea what's going to happen. It's been more than 70 episodes, and we just started getting to know the lore, so I'm quite positive that we have a long way to go.
Benim teorim şu ki sona yakın değiliz. Daha son için bayağı bir zaman var. Yani daha serinin sonu monu gelmiyor. Bana kalırsa böyle. Benim teorim bu. Skibidi Toilet'in ilerleyişi hakkında da ben gayet memnunum. DaFuq'un kaliteyi arttırdı. Siz çeviri olarak aşağıda görmüşsünüzdür. Dediklerine katılıyorum. Yani sona yakın olduğumuzu ben de pek düşünmüyorum. Açıkçası son olması için böyle hani bir 100 bölüm, bir 120 bölüm falan belki olabilir. Yani 70 bölüm gelmişiz dediği gibi. Hani 70 bölümden sonrası da olur. Bilmiyorum, bakalım. Umarım daha bir uzun süremiz vardır final için. İkinci konuşacağımız teori şu. 73 part 1'de insanları gördük. Benim bir teorim vardı biliyorsunuz. Kameramanlar da bu insanlar. Gördüğüm insanlar kameramandı. Elit kameraman bunu sordum ben. Yani bu sahne, bu insan hallerinin hani Speakerman'lerin insan hali falan da göreceğiz mi sence diye sordum. Bana kalırsa bence göreceğiz. Yani insan halleri gelir bu karakterlerin. İşte Speakerman'leri görürüz. TV Man'leri görürüz. TV Woman'ı görürüz. İnşallah TV Woman'ı görürüz. Neyse burada laf etmeyelim. Elit kameraman TV Woman'a biraz aşık. Ona yorum. Bizimki kamera woman.
We don't know for sure if these people are the agents we know. There are many theories going around the fandom right now, ranging from them actually being the agents we know to Camera Woman and Plunger Cameraman are simply imitating the personalities of these people in the footage. So it's still possible that the cameraman are not them, but both ways. There 100% is a connection between them.
Bence bu karakterlerin TV Man veya Speakerman hallerini görebileceğiz. Elit kameramanın sunduğu teori de mantıklı burada. Tek şaşırdığım şey şuydu söylediğinde. Hani buradaki insanların bu Plunger'ların falan kişiliğini taklit ettiğini söylediği bir teori var mı? Yani bir fandomda olan. Bu da gerçekten enteresan. Ben böyle bir şey olup olmadığını bilmiyorum ama gerçekten enteresan geldi ilk söylediğinde. Ha bana kalırsa gelecek yani. Bilmiyorum. TV Titanların hani Titanların diyorum. TV Man'lerin, Speakerman'lerin insan halinde ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Bence böyle bir şey olacak. Üçüncü soru olarak yine 73 part 1'den devam ediyoruz. Orada biliyorsunuz insanların olduğu sahne vardı. Sağdaki karaktere biz Plunger kameraman dedik. Soldakine kamera woman. En soldaki karaktere mecha kameraman. Mecha işte bilim adamı kameraman neyse. Bir yanındakini bilmiyorduk ve teori yapıyorduk buradan. Dedim ki bu kim? Sence bu kim? Ne düşünüyorsun?
I have no idea, actually. It might be a character we haven't seen yet.
If we go by the theory that these people are the same as the cameraman we all know, the far right will be Plunger Cameraman, the female is Camera Woman, the guy with the white suit is most likely Mech Scientist Cameraman, and the other dude, most likely is Dark Speakerman or the Detective Cameraman we were teased in the secret ending of episode 70.
Bak bu dediği teori gerçekten çok güzel arkadaşlar. Diyor ki hani dedektif kameraman da olabilir, Dark Speakerman de olabilir. Ben dedektif kameramanı hiç düşünmedim. Hani gerçekten böyle bir şey olsa çok enteresan olmaz mı? O karakteri görmüştük. Bak hatırlattığın çok güzel oldu Elite kameraman. Gerçekten de enteresan olur bu. Siz de hatırlıyorsunuzdur. Şu anda görüntüsü girmişti. Böyle bir dedektif kameraman gözüküyordu. Bu kameraman gerçekten oysa gerçekten çok garip olur. Yani çok güzel teori sundu Elite kameraman. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Şimdiki sunacağım teori, şimdiki soracağım teori hani uzun süredir yaptığımız bir teori. M09 teorisi. Bakalım Elite kameraman M09 hakkında ne düşünüyor? Şimdi biliyorsun ki M09 teorisi hani Beatbox serisini biliyorsundur. Bu Beatbox serisi Dafuk'un eski serisi. Hani sence hikayeyle bir bağlantısı var mı M09'un falan? Bunları söylersen sevinirim. Yani düşünceni merak ediyorum.
We have already seen Male 09 in the series in episode 70 part 2. We see Male 09 shaking hands with the secret agent, which means he is already connected to the lore, but I don't know if Boom is going to go with the multiverse storyline. He might, since he seems to like it, especially with the voice lines in the last episode, but I'm still not sure.
Evet, yani ben de öyle düşünüyorum. Ben de kesinlikle öyle düşünüyorum. Ben de gerçekten 70 part 2 miydi? 70 part 2'de olan bu hani el sıkışma sahnesi kişinin M09 olduğunu düşünüyorum. Hatta evrenleri parçalayan Dafuk falan var. Ben şimdi bunu sana anlatmakla uğraşamam. Yani o detaylı hikaye giriyor ama hani M09'dan hesap edelim. Ya ben de onun M09 olduğunu düşünüyordum. Sen de öyle düşünüyormuşsun. Gerçekten iyi bu. İkimizin de ortak teori yapmamız gerçekten çok iyi. Bence ilerleyen serilerde, ilerleyen bölümlerde bu Beatbox serisini devam ettireceğiz. Sadece bu seslendirme dediğin olayı anlamadım. O da belki hani son bölümlerde seslendirmeler girdi ya. Hani ilerleyen bölümlerde seslendirmeler gelmeye devam edebilir tarzında bir şey diyorsun sanırım. Ben onu anladım. Bence de gerçekten mantıklı. Sonraki teori şu. Birazcık onu kızdırabilir ama inşallah kızmaz. 73 part 1'de bilim adamı tuvaletin, Scientist tuvaletin robot halini TV Man yönetiyordu. TV Woman yönetiyordu ve TV Woman'ın yönettiği robot hali patlamıştı. Bu da demek oluyor ki yani senin bu sevgili TV Woman'ın sence öldü mü? Ölür mü? Ölmez mi? Ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı? Senin de düşünceni çok merak ediyorum. Çünkü TV Woman'ın ölmesi seni bayağı etkiler gibi duruyor.
I'm assuming you are talking about Scientist Toilet, and no, there is no way my beloved TV woman will die from a simple crash. She has the ability to teleport and has seen far worse if Scientist Toilet didn't die in the robotic suit all that time and they had to pull him out to kill him. The inside is most likely very well protected, and she won't even get a scratch.
Yani bence de öyle çünkü Profesör Tuvalet içinde bu kadar saldırı yani patlamaya dayandıysa TV Woman'ın da dayandığını veya ben ışınlandığını falan düşünüyorum. Elbette kurtulmuştur. Kaybolacak, ölecek bir karakter olduğunu sanmıyorum ben TV Woman'ın. Yani açıkçası sen de ölmesini çok istemezsin. Ben Kamera Woman'ın ölmesini istemiyorum. Sen de TV Woman, evet, ikimizinki de farklı farklı. Neyse neyse, o konulara girmiyorum. O konular sonraki videonun konusu. Şimdi sonraki teori bu. Biliyorsunuz ki yeni bölümlerde bir tane konteyner görüyoruz. Birden fazla konteyner görüyoruz ve bu konteynerlarda sence ne var? Bilim adamının bir prototipi mi? Yoksa bir silah mı? Ne düşünüyorsun bu konuda? Bana kalırsa Bu bir silah, yeni bir karakterle alakalı. Belki de Profesör Tuvalet'in hani bir versiyondur, küçük bir versiyondur. Hiçbir fikrim yok. Çünkü büyük bir şey o konteynere sığmaz. Bence küçük bir versiyon. Hani bir prototip dediğim gibi. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı?
I think there is a chance that we learn what's inside soon because in episode 73 part 1, one of them fell down. And if the Titans can beat G-Man Toilet, they'll most likely be able to get their hands on the unfinished project of Scientist Toilet. But there is also a chance that the prototype, whatever it is, might come out from the box and join the battle. Who knows, it could be anything.
Yani kutunun içinden bir şey çıkıp böyle savaşa katılması gerçekten enteresan olurdu. Hani belki G-Man zor duruma düştüğünde kutudan çıkıp yardım edebilir ki bu çok olası. Ama bilmiyorum yani bilim adamı tuvaletin hani bitmeyen bir projesi çok mantıklı bir teori. Hani gerçekten enteresan olur abi böyle bir şey varsa. Sonraki teoriye gelirse arkadaşlar, sonraki teori de şu. Biliyorsunuz ki Titanlarla G-Man vs atacak yeni bölümde. Part 2'de o vs göreceğiz. Peki bu Part 2'de bu savaş sence kim kazanacak? Yani Titanlar mı kazanacak? Titan TV Man mi, Titan Kameraman mı, Titan Speakerman mi kazanacak? Yoksa G-Man mi kazanacak? Sence kim kazanacak? Ve bunun yanında sence Titanlar açısından hani ölmek gibi, ölüm gibi bir kayıp olacak mı?
I don't think anyone will be dying. I do think that G-Man has a plan because otherwise he would have dipped already and Titan still would be chasing him. It is a little worrying that he seems like he knows what to do in that situation.
Bence de zaten G-Man'in bir planı var çünkü G-Man gülüyor. Bir fikri var, bir planı var, kafasında uydurduğu bir plan var. Bana kalırsa bence bir kayıp ya ölmez. Eminim ölmez. Böyle bir bölümde bir anda ölmesinin bir anlamı yok. Ama bence hasar görecekler. Yani bence kesinlikle hasar görecekler. Yani Titanlardan biri. Benim teorim şu bu arada. Şunu da söyleyeyim Elite Kameraman. Titan TV Man, Titan Kameraman bu savaşta hasar alacak. Kaderleri Titan Speakerman'e kalacak. Benim böyle bir teorim var. Belki mantıksız gelebilir sana, bilmiyorum ama hani sen diyorsun ki bir kayıp olmayacak. Bilmiyoruz. Hani bir fikrimiz yok açıkçası. Yani yeni bölüm beklemekten başka bir çaremiz yok. Şimdi sonraki teoriye geçersek sonraki teori şu. Biliyorsunuz Astro Tuvaletlerin bir boss'u gibi bir şey vardı. Juggernaut Astro Tuvalet diye. Hani bu gaz maskeli tuvalet var ya. O adam sence ilerleyen bölümlerde Part 2'de geri dönecek mi?
Maybe at the end, but if he does appear, I think it'll be in episode 74 because Boom has been hyping up episode 74 quiet a lot. I have no idea what we'll see, but it surely is going to be epic.
Bence de böyle olacak çünkü yani benim yaptığım teorilerde de bu ben kafamda dolanıyordu bu. Çünkü aynısı abi 70 mesela 73 part 1'de fight'ın olacağı, savaşın olacağı duyuruldu. 70 part 2'de savaş olacak. Hani diyor ki 73'ün sonunda Juggernaut'u görürüz. Hani Juggernaut geleceğini gösterir ve 74'te asıl olaylar patlar. Bence de olur ya, epik olacağını söylemişsin. Gerçekten de epik olacak bence de. Bakalım, bekliyoruz. DaFuq'tan yeni bölüm bekliyoruz. Son olarak teorilerimizden biri şu. Bizim düşündüğümüz bir teoriydi. Bölümün başından beri, Skibidi Toilet'in başından beri söylediğimiz bir teoriydi. Açıkçası böyle hani bir anda tutacak bir teori değildi bu. Ama bilmiyorum, yine de sorayım sana. Sence Computerman'ler, bilgisayar adamlar, Computerman'ler, Computerman ırkı ilerleyen bölümlerde seriye dahil olacak mı?
There is no way a computer race will be added ever. It just doesn't make sense. To visualize a computer, you'd need a monitor, and TV Man are already monitor heads. It just wouldn't make sense. If a new race does come, it might actually be Microwave Man, because Boom has been using a naked Microwave Man for the troll leaks he makes.
Açıkçası söylediğin şey mantıklı. Bu yansıtması için bir kafa olacak. Bu da televizyon ama televizyonlarda zaten Computerman'den Computerman gelecek ama televizyonlar var zaten. Ama diyorsun ki microwave man, yani mikrodalga adam gelebilir. Hani DaFuq bunun trollünü yapıyor biliyorsun. Yani evet, belki troll olarak gelir. Belki gerçekten öyle bir karakter gelir. Hiçbir fikrim yok ama mikrodalga adamların seriye dahil olacağı biraz enteresan. Ha belki de bir troll olarak kalır. Hiç kimse bilemez bunu. Katıldığın için çok teşekkür ederim Elite cameraman. Bence çok güzel bir video oldu.
Yes, I think it was a good video. Don't forget to like this video, subscribe to yuukrp, and subscribe to my channel.
Evet arkadaşlar, Elite Cameraman'ı dinleyin. Videoya like atın. Bir 15.000 like gelir, bir 15-20 bin like gelir bu videoya artık gelsin. Elite Cameraman'ı getirmişim. Elite Cameraman'la bu teori yapmamız daha özel bir video oldu benim için. Elite Cameraman güzel bir video oldu. Belki ileride tekrar bu tarz bir içerik yapabiliriz. Bu sizin desteklerinize bağlı. 15-20 bin like gelirse belki bakarız. O zaman kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin ve görüşürüz. Bay bay.